Sevgili dostum, bu yolculuğa başlamadan önce kalbini bir anlığına sessizliğe bırak ve unutma. Bu kanalda söz sadece kulağına değil, kalbine dokunmak için söylenir. Destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Senin sesin bu yolculuğun en değerli parçası. Cuma. Sâdî Şîrâzî için bugün yalnızca bir ibadet günü değildi. Ruhun yeniden doğduğu, kalbin arındığı mübarek bir vakitti. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte temiz bir abdest alırdı. Yalnızca ellerini değil, kalbini de arındırırdı. Çünkü derdi ki, temiz bir kalp olmadan temiz elbisenin bir anlamı yoktur. Kur'an'ı eline alır, Yasin'i, Kehf'i ya da Cuma suresini okurdu. Günahlarını değil, affı hatırlardı. Kırgınlıklara değil, affetmeyi. Cuma namazı vakti geldiğinde cemaatle saf tutar, müezzinin sesi göğe yükselirken kalbinde tek bir dua yankılanırdı. Ey Allah'ım! Beni nefsimin karanlığından koru. Hutbeyi sessizce dinler. Cuma saatinin içinde saklı olan o kabul vaktini beklerdi. Duası süslü kelimelerden değil, yalın bir teslimiyetten oluşurdu. Ey Rabbim! Nimetlerini fark etmeyen bir kalbi benden uzak tut. Kullarının kusurlarını örten sensin. Benim günahlarımı da örten ol. Ve sonra sadaka verir, bir kalbi sevindirirdi. Çünkü bilirdi ki bir gönül yapmak, Kabe'yi inşa etmekten daha değerlidir. Günün sonunda sessizliğe çekilir, Peygamber Efendimiz'e salavat getirirdi ve kalbinden sessizce şu sözler yükselirdi. Ey merhametli Allah'ım! Kalbimi kin ve kibirden temizle. Gözlerimi gafletten, dilimi yalandan koru. Ümmetin üzerine rahmetini indir. Cuma gününün bereketini kalbime yerleştir. Günahlarımızı ört, dualarımızı kabul eyle. Amin. Cuma, Sadi için bir gün değil, kalbin Allah'a döndüğü bir yolculuktu. Ve eğer bu yolculuk senin kalbine dokunduysa, bir iz bırakmak için abone olmayı, beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Senin bir cümlen bir başkasının kalbine umut olabilir.